Ne haber arkadaşlar, Toz Yumağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda Simay var ve
Merhaba arkadaşlar.
Stroll gücü gücü obby oynuyoruz. Evet, okuyamıyorum burada ne yazdığını ama.
By bir Streetop Obi.
Neyse. Simay bu oyuna ilk defa giriyor. Belki aralarınızdan bileniniz vardır. Simay çok normal bir obby oynuyor. İlk önce onu söyleyeyim.
Obi.
Her neyse, oyna diyelim. Bas.
Obi'nin yani oynayayım oyna.
İçin obby.
<laughs> İçin Obi.
Bak arkadaşlar, bakın bakın. Oğlum Simay, senin aram boşluk neresi?
İşte
Bakın bu arada arkadaşlar, ilk önce şuna dikkat edin.
oradan zıplarken oradan ışığlar geçiyor.
Ne diyorsun oğlum? Şuna dikkat edin, şu an normal bir noob. Sadece bunu diyorum. Neyse gel Simay.
Nasıl? Şu an normal derken?
Normal biri. Şu anda.
Şu an ama ileride bir şey mi olacak?
Ya yok, ne alaka?
Checkpoint almadım.
Ne almadın Allah Allah. Aldık işte, yemyeşil oluyor, görmüyor musun? Ben de istiyorum böyle.
Bu normal bir obby.
En yap. Evet işte normal bir obby diyorum ben de zaten.
Gittikçe zorlaşıyor ama.
Evet.
Beni ezmek için mi bu obby'ye girdirdin?
<laughs> Boş ver boş ver. Niye öyle yapayım ya yani. Bu obby bilenler bu arada vardır bence yani. Vardır mı? Ne oluyor be? Bu kırmızı bloklara basmayın. Ölebilirsiniz ve bu gerçekten acıtır. Oh my god. Yemin et şaka yapıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, Simayı bekleyeceğiz şimdi. Ya benim vücudun yarım. <laughs>
Karıştırma araları.
Ya ama yarım, ben ne yapayım? Gülesim geliyor.
Senin de bir gün yarım olursa ben de seninle dalga geçeceğim.
Olmayacak ki, ben karakterimin 3 karakter benim şey bir tane. Bir şey yok, bir şey yok.
Mert.
O
Mert. Mert niye karardı burası?
oyunda gece gündüz skripti vardı ondan. Ya olur bizim yani bir 20 stage daha gittiğimizde herhalde olur. Dürürütütüt.
20 stage biraz fazla mı neyse.
Ver yürü.
Beni bekle Mert.
Niye? Dürürürüt.
Mert beni bekle.
Neden? Oğlum ben yüzüne bak Simay şu an.
Bakayım mı? Ne oldu ki?
Kendi yüzüne bak. Oğlum benim yüz yalnız hiçbir şekilde gözükmüyor.
Ne oldu?
Simsiyah bir şey. İh. İh.
Niye gözükmüyor yüzün?
İh.
Ay.
Aa Simay gel bakayım.
Ne oldu?
Gel gel.
Ha, ona ikimiz birlikte basmazsak ne olur ona?
Ne ne ne? Bir şey olmaz. Bir de iki olur. İki de bir. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, şu an karanlık gözüküyor. Simay yukarı bak.
<laughs> Güneş. Neyse gel bas bakalım.
Mert bak bozuşuruz bak.
Ya bir şey yok. Birazdan kafana ve ilerilere dikkat et, tamam mı?
Niye?
Kafana dikkatli bak ve ilerilere de.
Ay. Kafam bir şey oluyor.
Şimdi birazdan da ileride bir şey olabilir, dikkat. Bu o bir korku oyunu mu? Bir şey diyeceğim Simay, şimdi yukarı bak.
Hadi gel.
Simay yukarıda aya bak. Aya bak.
Hayır. Mert.
Bu ne?
Mert bu korku oyunu gibi bir şey mi?
Yo yo değil değil, gel gel.
Bir şey vardı, insan vardı bir tane.
Sen... Bana bir şeyler oluyor. Canım gidiyor.
Arkadaşlar bana bu oldu az önce işte.
Bende olan oldu da parmakla gösteriyorsun benim ekranımı farkındayım.
<laughs> Bu oldu. Gözüküyormuş gibi.
Çok çok gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Ya ne oluyor?
Ben niye ölüyorum sen göster.
Ben tabletten oynayamam ki. Ben bilgisayarcıyım. Oğlum, ne oluyor?
Ben de tablet.
O kadar noob değilim diyor. Bu nerede bak? <laughs> Geliyor geliyor, görüyorsunuz. Hadi Sima.
Mert sana bir şey soracağım.
Ne oluyor şu anda? Oğlum bu tip ne?
Mert sana bir şey soracağım.
Heh.
Oyunda jumpscare falan yok değil mi?
Simay geliyor sanırım arkadaşlar şu an.
Ay. Ne oluyor? Kendim yokum.
Simay ben varım ama.
Neredesin?
Ya gel merdivenden tırman.
Şuradan. Ah tamam.
Çok, ne oluyor?
Niye?
Geç. Geç hadi geçelim. La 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 geri dönelim.
Geri dön diyor.
Boş ver dönme, gel buraya benim yanıma.
Bağlantı kaybet.
Ehem ehem.
Ne olacak Mert?
Bu arada bizim bilgisayarla alakalı bir şey değil, oyundan. Evet, oyunda şu an bu ekran.
Aynı yere gel. Dur bir saniye. Orada.
Aşamaya bak Simay, aşamaya bak. Yukarıdan.
Baktım. Soru işareti var 3 tane.
Bir şey diyeceğim yalnız, ben bir şey... Normal bir noob'tu değil mi?
Şu an değişti. Bunun sözleri bir şey diyor bak.
İyiyim. Suratı ve...
Ağzına ne oldu bunun, tövbe estağfurullah.
Gir gel gel gel. Bir şey yok.
Joker mi bu?
<laughs> Ne alaka oğlum, ne var?
Bak kuş dili bileniniz var mı? O ne diyor şu an? Random atıyor, gülüyor kesin bize.
Oğlum ne alaka bu Joker, Allah'ım ya Rabbim.
Ağzına bakar mısın bir yani?
O Joker mi?
Joker ne alaka?
Simay, <laughs> Simay ben checkpoint almamışım. Bekle. Ay.
Basayım mı?
Bas.
Mert bu ne?
<laughs>
Bu ne, yardım Var.
Helper'lar.
Bunlar helperlar.
Sıkıntılı bir şey yok, merak etme.
Ne yaptım?
Ne yaptım?
Abi vallahi hiçbir şey yapmadım.
Abi suratlara bak.
You made this. Bunu mu yaptın? No, you will pay.
Kanka bunu yaptım.
Pay mi o ne?
Simay şu an ne oluyor? Simay çok şaşırıyor değil mi? Ay senin bağlantı.
Bağlantı sonlanmadı. Ne oldu? Ne oluyor? Virüs mü girdi tabletime?
Ha, girdi. Ne oluyor?
Nereye geldik?
Bekle bekle, daha sen bilmiyorsun olayları. Ne oluyor? Ekmekçiyim ben.
Allah belanı vermesin bu ne? Ah!
<laughs>
O neydi? Ben tam görmedim böyle geldi geldi geldi.
Kötü son.
Kötü son mu? Bunu nasıl iyi son yapıyoruz?
O kadar bende de yok. Arkadaşlar bu video çok beğenilirse bunun kötü sonunu, iyi sonunu da yapmaya çalışacağız ama yapabilirsek yani, bilmiyorum. Evet. Oyun bitti, mutlu musun? Hatta şeymiş daha oyun.
Hiç mutlu değilim şu an, etkisindeyim.
Hatta şimdi oyun bitmemiş daha değil mi? Ben Simayı kandırıyormuşum, devam ediyormuşum.
Ne? Var mı öyle bir şey?
Öyle de. Bilmiyorum. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.